Yay, herkese merhaba. Sizi bu hafta sonu ki gerçekleştireceğim 23 Temmuz ve 24 Temmuz'daki iki tane etkinliğe davet etmek istiyorum. Biri bir sınıf. Cumartesi gerçekleştireceğim hediyelendirme, Access Bars ya da eğer ki Access beden prosesi sınıflarına katıldıysanız ve uygulayıcıysanız gelip burada hem bu almış olduğunuz prosesleri ile oynama, daha da kendinizi geliştirme, daha da fazla onların hissiyatını alma ve kendinize daha fazla uygulama fırsatınız olacak. Eğer ki hiç daha önce Access Bars'ı duydunuz ama ya da Access beden proseslerini duydunuz ama hiçbir şekilde deneyimleyemediyseniz burada mesela gelip deneyimleyebilirsiniz. Gerçek kişilerden ya da benim tarafımdan böylelikle en azından onun sizin hayatınıza ne yaratabileceğini algılamanız için çok güzel bir fırsat Access'in hediyelendirme günleri. Ben de Urla, İzmir'de yaşıyorum. Urla, İzmir'de bir hediyelendirme günü gerçekleştireceğim. Eğer ki katılmak isterseniz. Ve ondan sonraki gün de Pazar günü, 24 Temmuz Pazar günü de bir beden sınıfı gerçekleştireceğim. Yaşlanmanın hatta şu anda size tam ismini de okumak istiyorum. Bedenlerin yaşlanmasına karşı bağışıklığın aktivasyonu. Ve yani burada aslında gerçekleştireceğimiz şeylerden bir tanesi yani biz yaşlanmaya dair ya da mesela çok genç olmaya dair de olabilir. Ben özellikle ilk mesela işime başlayacağım zaman ki sahip olduğum bakış açısından bir tanesi oydu. O işte çok gencim, İşte o yüzden biraz daha vakit geçsin, daha sonra başlarım şeklinde bir bakış açısına sahiptim. Daha sonra mesela çok duyduğum şeylerden bir tanesi, aa işte ben zaten 50 yaşın üzerindeyim ya da 60 yaşın üzerindeyim, benden geçti, keşke senin kadar genç olabilseydim. Oysa mesela benim tanıdığım ve kendi işine 40 yaşından sonra başlayıp şu anda inanılmaz bir şekilde dünyanın her yerine gidip farklı ülkelerde mesela workshoplar gerçekleştiriyor. Access Consciousness'ın sınıflarını kolaylaştırıyor. Geçen sene mesela kendi sadece işin getirdiği genel olarak ki Maddi olarak mesela 550 bin euro yarattı kendisi mesela bir yıl içerisinde. Yani eğer ki hiçbir bakış açınız olmasaydı ya da bedeninizde kitlemiş olduğunuz yaşlanmaya dair, olduğunuz yaşa dair ne olması gerektiği ya da işte mesela 30 yaşındayken sanız mesela geçenlerde bir arkadaşımla birlikte konuşuyordum. Aa işte 30 yaşına geldim, artık evlenmeliyim, çocuk sahibi olmalıyım. Yani bu bütün bakış açıları bizim aslında kendi işimize yarayacak olan seçimleri yapmamızın önündeki engeller. Ve yani bu sizi davet ettiğim beden prosesiyle yani bu bakış açılarına farklı bir olasılık. Yani gerçekten başka neler mümkün olabilir? Ben mesela yani şu an vereceğim mesela örnek aslında uç ama bana mesela söylen bu ben işte çok gencim, işte daha vaktim var şeklinde mesela bir seans almıştım ve seansta bana mesela kolaylaştırıcının dediği şey ya senin düşündüğün kadar mesela vaktin yoksa ya mesela işte yani 2 yıl sonra ya da bir yıl sonra işte yani ölüm yatağına düşsen yani her şey mümkün olabilir. O zaman mesela sen bugün seçmediğin neyi seçmeyi olmayı dilerdin? Ben ki wow, acaba şu anda daha genç olduğumu düşündüğüm için ya da belki siz yaşlı olduğunuzu düşündüğünüz için daha fazla vaktim var ya da hiç vaktim kalmadı diyerekten mesela hangi seçimlerinizi erteliyorsunuz? Ve şu anda kullanacağım cümle Access Consciousness'ın temizleme cümlesi. Bunu açığa çıkardığı her şeydeki yaratım bütünü iptal eder misiniz? Right and wrong, good and bad, POD and POC, all nine shorts, POVADs and beyonds. Ve daha fazla bilgi almak isterseniz www.theclearingstatement.com üzerinden bu temizleme cümlesinin Dr. Dain Heer'ın Access Consciousness'ın ortak kurucusunun yapmış olduğu çok güzel bir videoyu izleyebilirsiniz. O yüzden yani bu zaten Access, özellikle Access beden proseslerinin güzelliği, yani geliyorsunuz, yatağa uzanıyorsunuz, eşiniz orada kim katılımcılardan birbirinize eşleşiyorsunuz ve bir proses alıyorsunuz ve bir proses veriyorsunuz. Ve bunun sonunda bunun sertifikalı uygulayıcısı da oluyorsunuz. Yani kendi eğer ki işinize yapmak isterseniz bunu mesela diğer insanlara da uygulayabilirsiniz. Ve yani siz gerçekten bu beden proseslerini yani gelin kendinize deneyimleyin. Yani benim kendi hayatımda gözlemlediğim şeylerden bir tanesi, yani gerçekten daha fazla beden prosesi çalıştırdıkça yani kendi hayatınızdaki çok farklı alanlar açılıp değişim ve dönüşmeye başlıyor. Ben Bars'ı mesela inanılmaz severim. Ve sanırsam Access'teki ilk iki, iki buçuk yılım boyunca hani beden prosesini almamıştım. Sadece mesela Bars almıştım ve ilk beden prosesimi aldığım zaman wow, bu nasıl, bu ne kadar güzel. Yani çünkü tamamen hayatımın farklı bir alanında açılım sağlıyordu. O yüzden sizi 23, 2 zaten şu an dediğim gibi mesela 23 Temmuz'da gerçekleştireceğim hediyelendirmeye gelip orada bir tadını alabilirsiniz ve diyebilirsiniz oh, aslında ben bunu daha fazlasını yapmak istiyorum. Ben bunun uygulayıcısı olmak istiyorum diyebilirsiniz ve ben zaten şu anda İzmir'de yaşıyorum. Eğer ki talep ettiğiniz, belki hani bir yerden duymuş olduğunuz, öğrenmek istediğiniz bir beden prosesi olursa da benimle iletişime geçebilirsiniz. Ben sınıf açabilirim gelecek günlerde. Bilginiz olsun. Ya da Türkiye'nin herhangi bir yerinde eğer ki beden sınıfı açmamı isterseniz benimle iletişime geçebilirsiniz. Ben özellikle bu 2 ay içerisinde Türkiye'nin başka hangi iline, nereye gidebilirim, kimlerle konuşabilirim diye soruyorum. O yüzden öyle bir talebiniz olursa benimle WhatsApp üzerinden, Facebook üzerinden, Instagram üzerinden direkt yazarak iletişime geçebilirsiniz. Ve bundan daha iyi nasıl olur? Çok teşekkür ederim bunu dinlediğiniz için. Şu anda dinliyorsanız ya da gelecekte dinliyorsanız lütfen yani Access Bars inceleyin, Access beden proseslerini inceleyin. Yani şu ana kadar hiç hayalinizi bile etmediğiniz ya da gerçekleşemeyeceğini düşündüğünüz aslında hangi olasılıklar size düşündüğünüzden çok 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 daha yakın. Hepinize çok güzel bir gün diliyorum. Umarım bu hafta sonu Urla'da, İzmir'de ya da Türkiye'nin farklı bir yerinde başka bir zamanda görüşmek üzere. Ya da dünyanın farklı bir yerinde başka bir zamanda görüşmek üzere. Bye bye.